Nasılsın, iyi misin? İyiyim ya. Her zamanki gibi yine bugün çok çok güzel.
Biliyorsun değil mi? Belediye başkanımız.
Şöyle ellerinizi öpeyim sırayla. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol, hamdolsun. Hamdolsun. Hoş bulduk, hoş bulduk. Anneler gününüz kutlu olsun. Sağ olun. İnşallah sağlık sıhhat içerisinde daha nice anneler gününü hep birlikte görürüz diyorum. Çankırı'daki hanımlarımızın rahat etmesi, huzurlu olmaları, birbirleriyle olan diyaloglarının artması, el becerilerinin gelişmesi, kendilerini geliştirmeleri, hoşça vakit geçirmeleri adına faaliyetler, çalışmalar düzenliyoruz. Anneler Günü ile alakalı bir program. Tüm annelerin ellerinden öpüyorum. Anneler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Bütün annelerimizin sağlık içerisinde, sıhhat içerisinde, gönüllerince bir hayat sürmelerini Allah'tan niyaz ediyorum. Özellikle burada huzur evinde bulunan büyüklerimiz, annelerimiz, onların da her zaman yanındayız. Her vesileyle onları hatırlamaya, onların yanında olmaya, onların elini öpmeye ve onların duasını almaya talip olduğumuzu belirtmek istiyorum.
Evet, değerli misafirler, belediyemiz yaş...
Bismillahirrahmanirrahim. Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla şifa niyetine.
Allah hepinizden razı olsun.
Teşekkürler versin. Amin. Hayırlı ömür versin.
Gördüğünüz kavallaya.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Allah
Sahbihi ve sellim ve sahbihi Ve sellim.
Arkadaşların adına hepinize, bu organizasyonu düzenleyenlere, hepsine teşekkür ederim. Anneler Günü bir gün olmamalı. Anneler Günü her gün olmalı. Anne nedir ki? Annenin cennet ayağının altında. Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. Ya Rabbi, ya Resulallah, nasıl cennete gidebilirim? Ananın rızasını al. Ya Resulullah, nasıl cennete giderim? Annenin rızasını al. Ya Resulullah, nasıl cennet? Annenin rızasını al diyor üç kere. Sonra babanın rızasını al diyor. Cennet cehennem annelerin ayağının altındadır biliyorsunuz. Allah hoş itsin, hoş gezin, hoş olun, hoş bir yaşa, yaşlanın, hoş Allah'ın huzuruna kavuşun.
İyi, çok güzel oldu yavrum. Allah ömrünüz ziyade olsun.
Güzel oldu da işte beğendim.
Sağ olun yavrum. İyiyiz, memnunuz yavrum. Çok iyiyiz. Sizi de gördük, daha iyi olduk. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık yavruları.
O kadar güzel oldu, iyi oldu yani.
Ya maşallah.
Millet şöyle bir şey yaptı.
Kalabalık geldik.
Beğendik programı.
Neyi?
Programı beğendin mi? Pasta falan kestiler ya.
Şey, iyi güzel.
Güzel miydi?
Elinize sağlık. <laughs> İyi.
İyiydi, güzeldi. Hepsi postaneye getirdiler, işte hepsini yaptılar.
Pasta getirdiler diye.
Beğendiniz mi?
Beğendik.
İyi iyi.
Bugün Anneler Günü. Annelerimiz bizim her şeyimiz. Toplumumuzun, ülkemizin, insanlığın en önemli fertleri, bireyleri annelerimiz. Toplumu yetiştiren, bireyleri yetiştiren, onları geleceğe hazırlayan, ülkeleri kalkındıran, geliştiren annelerimiz. Çankırı Belediye'miz bayan grubu olarak bugün Anneler Gününü Huzurevinde kutluyoruz. Huzurevindeki yaşlılarımızla, büyüklerimizle, o değerli annelerimizle beraber, asırlık annelerimizle beraber hep birlikteyiz. Onları mutlu etmek, onların dualarını almak, onlarla bugünü çok e, güzel bir şekilde geçirmek bizim temel direğimiz. E, gördüğümüz kadarıyla e, huzurevindeki annelerimizin de bu programa ilgi ve alakaları çok fazla. E, biz de bundan belediye olarak çok büyük mutluluk duyuyoruz.